Koç ve yükselen koç burçları, haftaya kariyer hayatınızla ilgili hızlı bir giriş yapıyorsunuz. İşinizle ilgili bazı görüşmeler olabilir. Özellikle resmi kurumlar ile ilgili görüşmeleriniz varsa bu hafta başında birazcık bu süreçler hızlanabilir. Kariyeriniz ile ilgili seyahatler, belki bazılarınız için kariyeriniz ile ilgili e, geliriniz, kariyer gelirinizle ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Ve bu hafta etkisi devam eden Uranüs-Jüpiter kavuşumu zaten sizin ikinci evinizde gerçekleşiyor. Aynı zamanda Venüs'ün Boğa burcuna geçmesiyle birlikte maddi manevi anlamda kazanımlarınız da hareketlenebilir. Eğer hukuki bir süreciniz varsa bu hukuki sürecin sonunda tamamlanma ve bu tamamlanma enerjisiyle birlikte maddi manevi bir kazanım elde edebilirsiniz. Eşiniz ile ilgili bazı kazanç kapıları da bazı finansal gündemler de meydana gelebilir. Ve bununla ilgili belki kariyeriniz ile ilgili ya da eşinizin geliriyle ilgili bir artış söz konusu olabilir. Aynı zamanda kredi ya da vergi ya da miras gibi durumlarınız varsa bu konularla ilgili bir miktar para giriş çıkışı da yaşayabilirsiniz.